Kapadokya Ürgüp Balon Festivali gerçekleştirildi. 100 binin üzerinde kişiyi buluşturan festivalde konser etkinliğiyle katılımcılar doyasıya eğlendi.
Nevşehir'de Kapadokya Ürgüp Balon Festivali 3. kez düzenlendi. İl geneli ve çevre şehirlerden binlerce kişi bir araya geldi. Festivalde sahne alan İkilem grubu çeşitli şarkılar seslendirdi. Ardından ünlü rap sanatçısı Sefo sahne aldı. Alanı dolduran kalabalık hep bir ağızdan Sefo'nun seslendirdiği şarkılara eşlik etti. Çevresine ateşleme yaparak ışık gösterisi sunması için sıcak hava balon sepetleri yerleştirildi. Etkinlik alanını dolduran binlerce kişi gecenin ilerleyen vaktine kadar eğlendi.
Ve şimdi kısa bir ara. Aranın ardından tekrar buradayız.